Pınar yavrum.
Hı?
Lülü, lülü.
Merhaba Lezize ablacığım, nasılsın?
İyiyim kızım, sen nasılsın? İyisin inşallah.
Ne olsun işte. Pazara kadar gidiyordum. Ege'yi sana bırakayım dedim.
Ege'yi bana bırakayım derken?
Hadi bakalım Ege'cim. Yaramazlık yapıp Lezize teyzeyi üzeyim deme.
Ne oluyor lan?
Çok sağ ol be Lezize ablacığım. Sen olmasan kimlere bırakırdık bu çocukları?
Ç- çocuklar derken?
Ben iki üç saate kadar dönerim. Hadi kal sağlıcakla.
Lezize teyze benim karnım acıktı.
Sus lan sus. Gülen surat. Geç içeri geç. Burası Lezize teyzenin ocak başı mı? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Bir çocuğumuz eksik değil mi?
Duydum doğruysa eğer benden doğruyu duymaktan başka bir şeycik istemeyen biri var bu odada tam karşımda. Duydum doğruysa eğer benden doğruyu duymaktan başka bir şeycik istemeyen biri var bu odada benden başka. Emin misin gerçeğe? Demir misin yalanı? Eğersin de doğruya değer misin? Ah ah. Emin misin gerçeğe? Demir misin yalanı? Eğersin de doğruya değer misin? Doğruyu isteme boş ver tatlım, doğrunun eğriye faydası yok. Nereden çıktı bu doğru merakın? Ama tabii sen daha dün tattın. Doğruyu isteme boş ver tatlım, doğrunun eğriye faydası yok. Nereden çıktı bu doğru merakın? Ama tabii sen daha dün tattın. Dün tattın, daha dün tattın.